Herkese merhaba. Python'la ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Ekrana alt alta şunları yazacak. Toplama eşittir bir, çıkarma eşittir iki, çarpma eşittir üç, bölme eşittir dört. Sonra kullanıcının hangi işlemi yapmasını istiyorsa onun numarasını girmesini isteyecek. Daha sonra kullanıcıdan işlem yapacağı ilk sayıyı girmesini isteyecek. Sonra ikinci sayı girmesini isteyecek ve en sonunda da kullanıcının yapmak istediği işlem neyse bu iki sayıyla o işlemi yapıp sonucu ekrana yazdıracak bir program yazarız. Şimdi Python programımıza geçelim. İlk başta printle ekrana toplama eşittir bir virgül. Bunların hepsi bir parametre oluyor. Virgülden sonraki yazdıklarımız. Toplam eşittir bir, bir parametre. Şimdi çıkarma yazacağız. Eşittir iki. Bu ikinci parametremiz. Sonra çarpma ikinci parametremiz ve son olarak bölme eşittir dördüncü parametremiz ve son olarak virgülle separatör. Sep yani separatör şu işe yarıyor. Her parametrenin arasında aslında separatör gizlenmiştir ama separatörü biz yazıp çift tırnak içerisinde, bu normalde boşlukta ama biz mesela bunu şimdi alt bölü n yapacağız ve ondan sonra hepsini alt alta bir, hepsi bir parametre olduğu için parametreler alt alta ekrana yazılacak. Şimdi işlem no diye girelim. Değişken oluşturalım. Input işlemi int input diyeceğiz. Yine integer'e çevireceğiz.
Yapmak istediğiniz işlemin numarasını girin. Yazıyoruz. Şunu girin. Sonra tekrar alt bölü image aşağı gidiyoruz. Sonra tekrar sayı bir. Yine int input'la sayı alacak, yine hep integer ve input yazıyoruz zaten. Burada birinci sayınızı girin. Girin. Alt bölü n. Sonra sayı iki diyerek sayı yine integer input ikinci sayınızı girin yazacağız. Şuradan alt bölü n. Sonra eğer işlem no çift eşittir bire eşitse, yani girdiği sayı toplamaya eşit, yani bire eşitse, burada printle sayı bir ile sayı ikiyi toplayacağız. Çünkü bir girmiş, demek ki o iki sayıyı toplamamızı istiyor. Girdi işlemimizin sonucu sonucu diyerek sayı ile sayı ikiyi toplayacağız. Ve bu if bitmiş olacak. Buraya da elif yazıyoruz ve bu sefer de burada da if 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 yapmamıza gerek yok. Bunun için elif komutumuz var. Elif komutu yazıp if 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 yazmak yerine if, elif, elif, else gibi şeyler yazabiliyoruz. Burada if if yerine elif kullanıyoruz. İşlem no'yu bu sefer de ikiye eşit diyeceğiz.
Şimdi bunun aynısını Kontrol C ile kopyalayıp yapıştırabiliyoruz. İşlemimizin sonucu bu sefer çıkarma olacak. O yüzden sayıyı çıkarıyoruz. Bu sefer üç ise diyeceğiz. üçe eşitse çarpma yıldız komutu diyorsunuz. Şimdi tekrar elif yapıp bu sefer dört yazıyoruz ve bölüyoruz. Bölmede bu işaret. Sonra da else koyuyoruz. Burada else biz dörde kadar toplama bir, çıkarma iki, çarpma üç, bölme dört dedik. Bunların dışında bir sayı girdiyse else ile mesela beş girdiyse yanlış sayı girdiğini yazacağız. Evet. Alt bölü n. Sonra programımızı çalıştıracağız. Toplama bir, çıkarma iki, çarpma üç, bölme dört. Yapmak istediğiniz işlemin numarasını girin. Hı. Mesela ilk önce toplamayı deneyelim. Hmm. Mesela yedi ile yedi ilk sayı, dokuz toplayalım. İşlemimizin sonucu on altı. Doğru. Peki şimdi tekrar çalıştıralım. Bu sefer de çıkarma yapalım. Birinci sayı ne olsun? Mesela altmış beşten yedi çıkaralım. elli sekiz, bu da doğru. Tekrar çalıştır. Çarpma. dört ile beşi çarpalım. Ay. Bir dakika. Tekrar. İlk başta üç, dört ile beş. İşlem sonucu yirmi. Bu da doğru. Sonra en son dördüncü işlemi yapmak istiyoruz. Mesela üç, altıyı ikiye bölelim. üç çıktı. Programımız çalıştı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.